Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şimdi Eylül ve Rabia Nur'un oyun salonuna doğru yavaş yavaş gidiyoruz. İlk videomuzda sizlerin karşısınızdayız.
Gel. Böyle çıkartayım. Bunlar havuza girsin.
Evet. Merhaba kızlar.
Merhaba arkadaşlar.
Sen
Ne yapıyorsunuz?
şey yapıyoruz.
Barbie'lerle oynuyoruz. Şu an bu havuza girdik.
Öyle mi?
Evet.
Ben yapıyorum ama insan. Ha, bunu
Yüzsün bak.
Havuza mı giriyor şu anda Barbie'ler?
Evet.
Bu giriyor. Bunu da buraya
Hmm.
Hey köpekçik düşmüş.
oturtur.
Ama mamasını yesin o.
Mamasını yiyecek. Mamasını yiyecek.
Acıkmış. Ha, arkadaşlar ya.
Baba gel sen de otur şuraya.
Oturuyorum.
Arkadaşlar sizi özlemişiz vallahi. Bugün yeni video çekmeye başladık. Sizi de çok seviyoruz. Vallahi çok iyi birisiniz benim için.
Bunları şöyle şey.
Eylül farkında
Öbürünün kıyafetini şöyle koyayım.
Öncelikle arkadaşlara kendinizi tanıtmak ister misiniz?
Evet arkadaşlar merhaba ben Eylül.
Arkadaşlar ben de Rabia Nur ve sizin için biz böyle yapıyoruz.
Ama bunun piyano kursu var abi. Şimdi piyano kursu yapacak. Kıyafetleri şöyle.
Öbürkü yapsa şu büyük olan.
Hayır.
Allah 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 Eylül.
Abla. O liseyi okudu bitirdi.
Eylül havuz deriliyor.
Ama şurada şey var.
Eylül havuz deriliyor.
Allah! Ama onlar şey yapacak. Şöyle şey çık çık gidecek.
Tamam onlar gidiyor. Anne de yüzsün.
Aa, din dirin din din dirin.
Anne de yüzsün.
Din dirin din din dirin. Din dirin din din dirin.
Ben anneye de yüzdüreceğim.
Din dirin dirin dirin. Din dirin din.
Oh my god.
Baba ya yanımıza gelsene sen bura alanın içine.
Yanınızdayım babacığım.
Arkadaşlar görmüyor ama bizi.
Arkadaşlar görüyor sizi.
Ne yaptığımızı görüyor.
Hmm.
Din dirin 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 din dirin. Kafamdan atıyorum din dirin.
Piyano mu çalıyor arkadaş?
Evet. Bunun piyano kursu var.
Hmm.
Din dirin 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 din dirin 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 dirin
Bunlar havuza girecek.
O bir deniz kızı sanki.
Allah.
Sanki havuzun içinde daha iyi olurmuş gibi geldi bana.
Evet. O zaman cümbala.
Lan çocuk gitti.
Bebekler boğuluyor.
Bebek oluyor.
Bebekler boğuluyor. Bebekler boğuluyor.
Lan bebeğim oldu.
Bebekler boğuluyor.
Dur. Anne, anne yüzsün ki.
Bu ne havuza girme? Bütün aile havuzda.
Anne kendisi yüzsün halinde.
Ama Raş bunların havlusu yok. Ben havlusunu getirip geleyim.
Sen havlusunu getir.
Arkadaşlar görüşürüz. Yeah. Çok güzel oldu.
Video hala açık mı?
Nerede ya? Havluları yok. Ha, şurada.
Eylül al gel. Hem bu arkadaşlar bu arada bizim videomuzu kanalıma like atarsınız ve çok sevineceğiz. Sizin için de her türlü bu yüzden yaptık. Aa bu arada size köpüşümüzü gösterelim.
O mama yiyecek.
Şu anlık mama yiyor geliyorsunuz beni. <laughs> Evimizin içini görmek istersen de.
Baba sen bahçemizin içine girsene şuraya.
Siz oynayın ben buradan çekeyim daha iyi.
Bir de şöyle beşiğimiz var bebeklerin. Odamızı herhalde görüyorsunuz. Kapılarımız var çok şirin.
Ev turu yapacağım. Baba şey versene.
Aa, bir, bebeklerin bir boronu var.
Kamerayı ver.
Çok şirin küçücük. Şuraya koyuyoruz mutfağa.
Mutfakta onlar. Abla nerede? O kurulanacaktı.
Eylül!
Ama o kurulanacak abi.
Eylül ya. Jori jori. Bu da böyle bir yatakmış. Bu da şişme yatak he.
Ama baba o deniz kızıyı böyle çalmış annesi. Anne nerede? Bakın bu çaldı deniz kızıyı annesi yaptı. Deniz kızı kırlarda geziyor. Annesi alıp götürüyor. Bunu da kurulayalım.
Şimdi Eylül'cüm bu kız da yüzecek ama şişme yatakta yatarak.
Yüzsün. Cıbı cıbı yapsın.
Ay gibi. Ben çocukları yüzdürmek istiyorum. O yüzden şu tarafa geçiyorum arkadaşlar. Sizi çok Bu arada arkadaşlar kanalımıza like atarsanız sizi çok mutlu edeceğiz. Çok. Ha, bu arada Barbie'lerimizin çok güzel olduğunu ve size bu anda söylüyorum. Sizin için de seviyorum sizi. Ve kanalımıza like atarsanız sevineceğim. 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 Bir de Eylül konuşsun değil mi arkadaşlar sizde?
Hadi abi. Ya ben konuşmak istemiyorum. Şu bir türlü durmuyor da o yüzden.
Ay bebekler hiç yüzemedi.
Oh köpecik.
Şimdi arkadaşlar eee, Eylül ve Rabiş bize nerede yaşadıklarını anlatacaklar. Bir anlatsınlar onlardan dinleyelim bakalım.
Ravi
Biz nerede yaşıyoruz Eylül?
Yüzde.
Köyceğiz'de.
Köyceğiz nerenin ilçesi?
Ee, Muğla.
Heh, Muğla'nın ilçesi.
Hmm.
Evet. Köyceğiz'de yaşıyoruz.
Arkadaşlar bizi bulmak isterseniz lütfen buraya gelebilirsiniz ha.
Misa misafirimiz olabilirsiniz diyorsunuz.
Köyde yani.
Değil mi?
Evet.
Aa! Arkadaşlar.
Ne oldu?
Kıyafeti kirlenmiş. Bakın. Şöyle göstereyim size. Bakın.
Dur Eylül bana ver.
Ha, bak şurası.
Aa, küçük çocuklar annesinin üstüne kaka yapmış.
Hayır. Burada bir yemek yaparken annesi üstüne çorba dökülmüş.
Aa,
Çocukların maması da turuncu ya.
evet ya.
Bir dakika ben biraz ben burnumu sileceğim.
Ya arkadaşlar ben de burada çok sıkılı kaldım. Ay, burnunu şöyle koy ama gelme. <laughs> Arkadaşlar bu da bana kaldı. Gelin şöyle sizin odaları göstereyim. Hadi. Ya, ya.
Onu bir sonraki videomuzda gösteririz. Şimdiki videomuzda bebeklerinizle
Daha şahane vücut çıktı.
Burnunu silen birisi var.
Oyunlarınızı oyunlarınızı ve oyuncaklarınızı ilk önce tanıtım aşamasındayız.
O da Eylül.
Arkadaşlara kendinizi güzelce tanıtın. Sonraki videolarda evimizi gezdireceğiz.
Ev turu.
Değişik oyunlar oynayacağız. Eylül ve Rabiş.
Ve sizin için mutluluklar yapacağız. Sizi çok seviyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar ben hop yapacağım.
Evet.
Çünkü geçmek için ben transit transit transit.
Artık e, bu videomuzu yavaştan kapatalım isterseniz.
Ama baba daha yeni başladı.
Tamam, yarın devam edeceğiz başka bir videomuzda. Çünkü arkadaşları da fazla sıkmayalım. Sizin ilk önce tanıtım videonuzu çektik. Yarın arkadaşlara diğer videolarımızda değişik oyunlarla bir gün saklambaç işte diğer gün e, kına climb slime jeli e,
Saklambaç. Slime jeli.
Slime yap.
Gibi.
ve diğer günlerde diğer günlerde
Ev turu.
Ve ev turu yapacağız.
de ev turu yaparız.
Sizin için de ev turu pro pro pro. Yeah.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.
Kapanışı lazım yapmış.
Evet arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Şimdi
Bakın bebek.
Kocaman öpüyorum sizi. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ve unutmayın. Unutmayın.
Görüşürüz.
görüşürüz.
Kapatsana be.